Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ceviz kırmayı öğreneceğiz. Durun bir dakika, hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ceviz kırmayı öğreneceğiz. Hazır yapmışken bugün kırma hareketini de öğreneceğiz. Bunu böyle alıyoruz. Böyle buna vuruyoruz. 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 Alın size kırma hareketi. Cevizin son hali. Huu. Evet arkadaşlar, cevizimizi afiyetle yiyebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben kırmaya devam ediyorum. Siz de orada koltuğunuza oturun. Oh la la, şu cevizlere bakar mısınız? Bakar mısınız? Şimdi bunları afiyetle yiyebiliriz. Çok güzel. Hı hı.